Gel.
Bir şey diyeceğim, kapıyı çalmadan
Çalmadan geldi.
Abicim ne yapayım, çalmıyorum bak. Orayı kaydetmiyoruz zaten değil mi?
He?
Ondan ben orayı kaydetmiyoruz diyor ya. Gel.
Onur Bey.
Tolga Bey hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buyurun oturun lütfen. Evet Tolga Bey, geçen hafta yaptığımız tahlillerin sonuçlarını aldık. Ee, tabii biliyorsunuz şikayetleriniz doğrultusunda bizi yönlendiren, teşhise yönlendiren seçenekler arasında çok ciddi e, rahatsızlıklar da vardı. Ee, ne yazık ki sizin rahatsızlığınız bunlardan biri. Tolga Bey, teşhisiniz lenfoma. Ee, bildiğiniz gibi oldukça zorlu bir kanser türü. Ne yazık ki insan bağışıklık sisteminin savaşmakta zorluk çektiği bir kanser türü. Ee, tabii biliyorsunuz günümüz tıp dünyasında bu konuda araştırmalar devam ediyor. Bununla ilgili Amerika'nın çeşitli üniversitelerinde, çeşitli enstitülerinde çok farklı tedavi seçenekleri hala deneniyor.
Çok geç mi kalmışız tedavi için?
Çok geç diyemem. Ancak şu ana kadar başarıyla sonuçlanan tedavilerin daha ilerisinde. Yani evet, lenfomadan savaşarak uzun süreçlerde de olsa kurtulan hastalarımız oldu. Ancak bu hastalarımızın hastalık derecesi sizinkinden biraz daha aşağıdaydı. Evet, sizinkisi onlara göre biraz ileriydi.
Ne kadar kötü durum.
Oldukça diyebilirim.
Peki Onur Bey, durum ne kadar ciddi? Peki durum ne kadar ciddi Onur Bey?
Ben de hiç sormayacaksınız sandım, bayağı bekledim. <laughs> Olmadan bana koyup yapamadık. Bir lenfomalı hastam gelecekti ama ne oldu acaba?
Bekledim ben.
Gir. Falan diye. Gel. Ah Tolga Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Ne haber? Oha! Oha! İyi yavrum.
Nasıl?
Koç gibisin, ne lenfoması?
Gel. Ah Tolga Bey hoş geldiniz.
Merhaba Onur Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun.
<laughs> Hemen gıdıya yapıştı hemen. Hemen gıdıya geldi. Gelme aman koyayım, gelme. <laughs> Tutamadım kendimi kanka, pardon.